Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Disney Plus'ta 91 hata kodu nedir ve bu hata kodu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Cihazınızı veya bilgisayarınızı yeniden başlatın ve Disney Plus uygulamasını yeniden başlatın veya siteyi yenileyin. Tekrar oturum açmayı denemeden önce birkaç dakika bekleyin. Ödeme yönteminizin ayrıntılarını doğrulayın. Eğer yine bu hata kodunu alıyorsunuz, ödeme yönteminizi destekleyen finans kurumu ile görüşün. Yani hesabınızda Disney Plus'ı ödediğiniz ücret, abonelik ücretini ödediğiniz hesabınızın banka hesabınız ya da bir finans kuruluşu hesabınızda para var mı yok mu bunu kontrol edin. İnternet alışverişine açık mı değil mi bunu kontrol edin. Yine bu hatayı alıyorsanız Disney Plus'ın yardım bölümünden Disney Plus yetkilileriyle iletişime geçerek bu hata kodu hakkında yardım talebinde bulunabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Disney Plus'taki 91 hata kodunda neler yapabileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.